Dünya yeni bir savaşın eşiğine mi geliyor? Rusya denizaltı gönderdi, Amerika Birleşik Devletleri savaş gemisi. Peki şimdi ne olacak? Rus donanmasına ait dört savaş gemisinin Küba'ya gelmesi Amerika Birleşik Devletleri'nde en önemli gündem maddesi haline geldi. Aralarında bir de nükleer denizaltının bulunduğu savaş gemileri Havana'da adeta gövde gösterisi yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri basını gemilerin Florida kıyılarının iki yüz mil açığında bulunduğunu belirtirken yaşananlar Küba füze krizini hatırlattı. Gelin önce geçmişte ne olmuş bir hatırlayalım, sonra günümüze dönelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin füze konuşlandırmasına karşılık bin dokuz yüz altmış ikide Sovyetler Birliği de Küba'ya balistik füze göndermişti. Bu olay dünyayı nükleer savaşın eşiğine getirmişti. Peki şimdi tam olarak neler oluyor? Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'yu yıllardır endişelendiren yeni bir denizaltı sınıfından birini Küba açıklarına gönderdi. Yasen sınıfı bu denizaltılar sessiz, takip edilmesi zor ve karayla deniz hedeflerine karşı saldırılar için ağır silahlarla donatılmış durumda. Nükleer güce sahip bir seyir füzesi denizaltısı olan Kazan, gizlilik ve saldırı yetenekleriyle biliniyor. Hakkında pek detay bilinmeyen bu denizaltı ve üç Rus gemisi de Karayipler'de eş zamanlı olarak yapılacak büyük bir hava ve deniz tatbikatında beş gün boyunca Küba karasularında olacak. Tatbikatta Rusya'nın batı için bir başka meydan okuma olarak adlandırılan Zirkon hipersonik füzeleriyle donanmış Amiral Gorshkov fırkateyni de yer alıyor. Bu hamle Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'ya mesajı olarak yorumlandı. Öyle ki uzmanlar Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'nın ikinci büyük şehri Harkov'u savunmak için Amerikan yapımı silahlar kullanılmasına izin vermesinin ardından yapılan tatbikatın bir güç gösterisi olduğuna inanıyor. Amerika Birleşik Devletleri tarafı ise Rus askeri tatbikatlarının iki bin sekizden bu yana yapıldığını, dolayısıyla bu son çıkarmanın yaz boyunca bölgede kalmasını beklediklerini söylese de bölgeye savaş gemileri ve uçak gönderdi. Rus filosunu izlemek için bölgede şu an üç muhrip ve bir denizaltı keşif uçağı konuşlandırıldı. Siz yaşananlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Karşılıklı hamlelerin sonu nereye varır? Ben Sümeyye Palta. İçeriklerin devamı için kanalımıza abone olabilir ve içeriklerimizi beğenebilirsiniz. Ayrıca Haber yedi YouTube kanalının bildirimlerini açmayı unutmayın.